Prens ve prensesimiz buradalar. Ne yapıyorsunuz siz? Aa gitti. Prens gitti. Prenses ve prensimiz kümesimizin iki kraliyet mensubu. Maşallah, subhanallah. Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Kardeş. Hoş geldiniz. Aha, aha. Bir tokalaşmamızı yaptıktan sonra kümesimize doğru döndürüyorum kameramı. Bugün sizlerle aslında genel bir sohbet etmek istiyorum. Kümesimde hayvanlarımı gösterirken biraz gevezelik yapmak istiyorum. Sizler benim gevezeliğimi seviyor ya da sevmiyorsunuz bilmiyorum. Ancak güzel bir söyleşi yapmak için elimden geleni yapma, yapacağım. Bugün uyanık güzeli karşımızda görüyorsunuz. Kümesimizde son durumlardan da hem bahsetmiş olalım hep birlikte. Kümesimizde gördüğünüz bu karışık sürüde uyanık güzel Tokyo. Tokyo'nun yanında bizim en büyük hanım ağamız. Şu kümesin en büyüklerinden birisi. Artık kartlanmış, yaşlanmış, vakti gelmiş, düdüklüyü bekliyor. <laughs> Şu bizim artist. Artist bir tavuk kendisi. İki tane kursağı var önünde. Ben hep öyle görüyorum. Dersin çift kursak. Yer yer doymaz, şişer şişer umursamaz. Bakın iki tane kursağı var onun. Arka tarafta ispikçiyi, yani Rahibe Vizan'ımızı görüyorum. Orada kendi yandaşı olan, kendi çocuğu olan önündeki kunkurlu tavuğa da bakarsanız o da yine bizim ispikçinin öğrencilerinden birisi. Kendisinden eğitim alıyor muhtemelen uzun zamandır çünkü hep birlikteler görüyorum. Arka tarafta uyanık bizim Süper Naciye var orada. Kucağımda uyuyan Süper Naciye. Burada hemen bakın. Çok tatlılar ama. Hepsine genel olarak baktığınız zaman kümesimde, karışık sürümde hepsi birbirinden güzel hayvancağızları görebilirsiniz. Orada da bizim Ayam Zemanı horozumuz var. O da bizim kara oğlanlardan. Bunlar bizim kümesin cellatları arkadaşlar. Cellatlardan uzak duracaksın. Arka tarafa doğru gelirken de yine zibritimizi, yani zibidiyi sürü içerisinde görürken yan tarafta iki torun, böyle torunun torunları gezinirken arka tarafta yakışıklı görüyor ve mutlu oluyoruz. Hemen ön tarafta da küp şekerlerimiz. Küp şekerlerimizin de keyfi çok yerinde. Çünkü şekir şekir dolanırlar kardeş. Böyle şeker şeker dolanıyorlar. Gelen herkesi de çok mutlu ve huzurlu. Bir Atmosfer karşılıyor burada. Bunların sayesinde. Arka tarafta ise yine yakışıklının oğlu <laughs> yeni yakışıklı. sıfır sıfır eski bir versiyonu, sıfır sıfır yeni iki üç versiyonu arkada, bu da eski versiyonu. İkisi de birbirine çok benziyor. Tek farkları kafalarındaki ibik yapıları. Birinin tam bir tarak ibik, diğerinin ise gül ibik şeklinde bir ibiği var. Uyanık güzel ise sürüde liderliğini artık bayağı bir benimsemiş durumda. Dikkat ederseniz bütün sürü üyelerini kendi etrafında püskürtüyor. Yani bunun ayak bastığı noktada kimse kalmıyor, hemen hemen kaçıyorlar. Gogo ve ailesi buradayken yan tarafta ise Cüceler Birliği var. Burada Cüceler Ordusu. <laughs> yedi cücelerin evi arkadaşlar. Burada ise Gogo ve ailesi var. Bunlar da go go öten taraftar üyeler. <laughs> Taraftar ailesi burada. Bu tarafa doğru geçiyoruz. Sağ baştan devam ediyoruz arkadaşlar. Habeşlerimizi gördünüz mü? Habeşlerimizi daha önce sürüye karıştırmıştım. Güzel tepkiler elde etmiştik. Onu da zaten yayınlamıştım. Eğer izlemediyseniz bir arka videoya gidip izlemenizi tavsiye ederim. Bu tarafta ise tavşanlarımız var. Tavşanlarımız sürümüzü süsleyen hayvanlar biliyorsunuz. Yeni tavşan familyalar için iki tane kafes atamıştık. Onları da halen daha taşıyamadık. Yavrular var. Bekliyoruz. Çünkü yavrular eğer emzirmezse hayvanların anne, anne tavşan büyük sıkıntı yaşarız. Taşıdığımız zaman hayvanlara bakmaz da ölürler diye korktuğum için taşımayı biraz geciktirdim. Biraz daha büyümelerini bekliyorum. Ondan sonra ayırmaya başlayacağız. Buradaki Habeş horozumuzda biraz rahatsızlık var gibi ama bakalım hayırlısı ne olur. Yıllardır zaten öyle. Ondan sonra burada bizim sultan takımımız var. Sultanların sultanı. Burası bizim sarayların sarayı. Bura tam bir gladyatör yetiştirme alanı arkadaşlar. Bu sultanlarımızın her biri birbirinden farklı ve güzel kanlara sahipler. Sağlam hayvanlar. Burada üç tane tavuk var, iki tane horoz var. İnşallah sağ salim büyütebilirsek ilerleyen zamanlarda güzel sürü üyeleri, üyeliği yapacaklar. Burada bizim zibidiler var. Zibidiler ise <laughs> zibidiler demeyelim. Burası Zibrit ailesi arkadaşlar. Zibrit ailemizin keyfi de yerinde. Hayvanlarımız tüyde. Yumurta bekliyoruz. Bakalım ne zaman yumurta salarlar. Şöyle devam ederken yine ispikçi beni gördü. Hemen bilgileri topluyor ki gidip ispiyonluyor beni. Bu tarafta ise dünyanın en küçük hayvanları olan Serama cinsi hayvanlarımız var. Horozumuz burada. Tavuklarımız ise içeride. İnşallah kışı bakalım nasıl atlatacak. Serama ırkını çok merak ediyorum. Erzurum'un soğuğuna, ayazına bakalım dayanabilecek miler? Burada ise bizim Miço ve ailesi var. Kendisine Miço diyorum ben. Çünkü eski babasının ismi Miço'ydu. Miço ile anılarımız çoktur arkadaşlar. Hiç aralara girmeyelim. Çünkü bu anılar içerisinde gerçekten özlem duygumuz artıyor. Hey gidi günler. Hadi bakalım devam ediyoruz. Dışarı çıkıyoruz. Buradaki hayvanlarımızın her birini sizlere zaten paylaştım. Harikalar Diyarı öyle hop diye bitmiyor arkadaşlar. Bayağı kalabalık bir ailemiz var burada. Sürümüz var, hayvanlarımız var. Burada güvercinlerimiz sabah sabah görüyorsunuz güneşin altında güzel güzel yemlenmeye çıkmışlar. Bu tarafta ise bizim koşamalar var. Koşamaları pek göstermiyorum. Zaten daha önce göstermiştim.
Güvercinler sepet kuyruk besliyorum. Çok fazla güvercinimiz var. Belki yeni güvercinler gelebilir. Bilemiyorum dışarıdan. Ama sepet kuyruklarda hemfikirim şimdilik. Pek güvercinlerle alakalı biliyorsunuz çok şey değilim. Bilgi sahibi değilim. Tavşanlarımızın belli bir bölümü de burada. Yavru tavşanlarımız var yeni yeni. O yavru tavşanların biraz büyümesini istiyorum açıkçası. Büyümezse eğer ayırırken, taşırken sıkıntı yaşarız diye korkuyorum arkadaş. O yüzden beklemekten başka çaremiz yok. Bu tarafa doğru gelirken kekliklerimiz, kınalı kekliklerimiz bizim. Canlarım, cicilerim burada. Onları da göstereyim. Bütün sürüyü sizlere bugün böyle sırasıyla göstereyim ki sonra demeyin ki Allah Allah bu dadaşın kümesinde ne var ne yok bilmiyoruz. Buyurun arkadaşlar. Burada da kınalı kekliğimi iki tane böyle anaç. Erkekli dişili bunlar. Bilezikliler, kayıtlılar, faturalılar. Keklik isteyen arkadaşlar için de yardımcı oluruz bu konuda. Haberiniz olsun, yine bilezikli faturalı bir şekilde. Hayırlısı olsun inşallah. Aşağıdan web sitemizden WhatsApp adresimize ulaşabilirsiniz. Kümesim nokta com. Artık videoların altına site linkini bırakacağım. Oradan bakarsınız. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Şöyle bunu şuraya takmak kadar beni yoran bir şey yok. Bu da benim köpeğim Pony arkadaşlar. Pony'yi herkes tanıyor zaten. Artık Harikalar Diyarı'nın parçası kendisi. Tontik tontik dolanıyor. Koyun oldu artık. O kadar besledik ki tabii ki. Bu tarafa doğru geçiyoruz. Arka taraftan devam ediyoruz. Sürünün belli bir kısmı o tarafta güneşleniyor. Güneşin tadını çıkarsınlar çünkü bugün hava tam tamına masmavi arkadaşlar. Çok güzel. Bu tarafa doğru geliyoruz. Burada yine Panzer Hanım'ın ailesi var. Yalnız şunu söyleyeyim. Bakın bunları her zaman çekmiyorum. Ara kese gösteriyorum. Horozumuz yok. İlerleyen zamanlarda horoz da edineceğiz tabii ki. Ama şimdilik böyle idare <laughs> edin. Brahmalarımızın en güzel halleri. Light Brahmalar bunlar bu arada. Hayırlısı olsun inşallah. Hadi bakayım çocuklar. Hızlı hızlı yiyin, hızlı hızlı büyüyün. Zaten çok ufaksız ya. <laughs> Aynen. Arkada torun ve ailesi var. Onları hiç göstermiyorum. Civciv familimiz var burada. Civcivleri de göstereyim şöyle yakinen. Bir şaşırın. Çok hızlı büyümeye başladılar. Dışarı salmaya başladık. Şu brakel tavuğumuzun güzelliğine bakar mısınız? Maşallah subhanallah. Şurada vayandotumuz var. Şurada yine farklı kırışık, karışık, kuruşuk cinslerimiz var. Kırma bunların çoğusu zaten. Bayağı da kalabalık olmaya başladı her geçen gün. Serama horozlarımız var, tavuklarımız var. Türkan tavuklarımız burada arkadaşlar. Yani kel dıbız hayvanlarımız burada. Onları da yine sizlerle tabii ki paylaşmak istiyorum. Yakinen inceleyeceğiz ilerleyen videoların birinde inşallah. Şu kel olanları çok çok merak ediyorum çünkü.
Bu tarafa doğru gelirken yine göreceksiniz ki sürümüzün tatlı neşeli hayvanları bir kısmı orada su içiyor, bir kısmı burada dolaşıyor. Bayağı bir ortalık yani birbiriyle karman çurman olmaya başlamış. Büyüklü küçüklü hayvanların burada böyle kendi hallerinde gezmeleri insanı oldukça mutlu ediyor. Bu tarafa doğru geliyorsunuz. <laughs> Muhteşem bir kümes ortamı. İçeride eşinen Brahmalar, arka tarafta duran sultanlar asaletiyle. Lakem aldılar. Beşiktaş maçını bekliyorlar taraftarları. Taraftar çünkü bunlar arkadaşlar. Bakın bakın bak. Derler ki futbol maçı orada da bir cideler. Bu tarafa da <laughs> bakıyorsunuz ki muhteşem bir Brahma ekibi. Blue ve Black'ın karışımıyla güzel bir ortam. Bu tarafta ise Ayam Cemaliler. Yani bizim kara oğlanlar, kara oğlanlar dediklerimiz ise kümesin cellatları. Bunlar da kendi hallerinde yine keyiflerince takılıyor arkadaşlar. Bu tarafa doğru gidiyoruz ki Biden'ın kümesine geldik. Biden'ın kümesi çok tehlikeli. Çok sağlam siyasi şeyler dönüyor burada. Kümesin siyaseti burada arkadaşlar. Bunu da burada söylemiş olduk. Biden. Hey Biden. Ne yapıyorsun içeride kızım oğlum? <laughs> Ulan Biden. Sürümüz böyleydi arkadaş. Bu güzellikler içerisinde her geçen gün mutlu olmamak mümkün mü? Kendinize bir söz verin ve en hızlı şekilde, en çabuk şekilde bir hayvan edinin arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Çok seviyorum sizleri. Çok teşekkür ediyorum. Dadaşlı olun, bizimle olun, mutlu olun diyorum. Diğer güzel videolarda inşallah tekrardan tekrardan görüşeceğiz. Kendinize çok mekkem bakın. Kimseye bulaşmayın bak. Bulaşırsanız da bana deyin. Unutmayın arkadaşlar. Maşallah. Subhanallah. Bye bye.